Herkese yeniden merhaba. Bir Tutam Hukuk kanalına hoş geldiniz. Bugün Konya temsilciliğindeki buluşma için Konya'ya gidiyoruz.
Evet Sezen, görüşlerin her yarım saat oldu. Çünkü sesini çok iyi almam için.
Değil mi? İlk defa trene bindiğim için çok heyecanlıyım ve ilk defa Konya'ya gittiğim için ayrıca heyecanlıyım.
Yok yok, o zaman biz hiç planımızı bozmayalım. Normal.
Evet, bu kadar.
Evet Güzide.
Evet, merhabalar. Ben Konya'da okuduğum için alışkınım ama sizlerle olduğum için çok mutluyum.
Ve ilk defa trene binmedim. Evet, senin düşüncelerini alalım.
Konya'daki arkadaşlar bizi heyecanla bekliyorlar. Biz de heyecanla gidiyoruz. Bir saatlik yolumuz kaldı. Bir saat sonra oradayız.
Merhaba.
Senin düşüncelerini alalım.
Çok heyecanlıyım. Kesinlikle arkadaşlarla takılmayacağım.
Bizi sokacağım.
<laughs> Kendi arkadaşlarımla gezeceğim. Böyle bu kadar.
Arkadaşlarına selam yollamak istiyorum.
Gittiğim arkadaşımın yanına gittiğim arkadaşımı çok seviyorum.
Instagram'ını ver.
Aa, benim göndermem gereken bir selam var. Buradan Suer'e çok selam gönderiyorum. Açılışı birlikte yapmayı çok isterdim fakat gelemedi kursu olduğu için. Suer'cim, kalbim seninle. Buradasın her zaman.
Ayetel Kürsi okuyorum ben sabahtan. <laughs> Nefesimi bunu çekmemen lazım.
Muhsin Aytaç, selamlaşmayalım, elimizi dokundurmayalım.
Elini dokundurmayın.
Vlogumuza kat katma.
Sezen hemen başladı sen de. Şey gibi.
Sezen oradan beri çekiyoruz biz zaten.
Paparazzi gibi hemen böyle.
Evet. Evet. Tam şey.
Abi Hasan Şen'in Hasan Şen'in. Gelsenize bir içeri.
Aytaç ne yiyor?
İki tane küflü peynirli alalım biz. Neyli yiyorsun Sezen?
Evet, kulağım sende abi. Oradan peynirimizi indir.
Neyli var onu?
Küflü
Küflü peynirli,
Neyli var?
peynir güzel bak. Küflü peynir ye.
beyaz peynirli, kavurmalı, pastırmalı, sucuklu, atom efendim.
Beyaz peynir küflü mü?
Abi bilmiyorum söyle.
Ben burada söyledim abi.
İçeride. Giriyor. Giriyor, giriyor, giriyor.
İçeride.
Ödemeyi de yaptım ama ağzım
Tamam, ee, şey sucuklu
Biraz.
Neydi abi?
söyleyelim sana.
Bir tane atom. Bir tane atom.
Gülsüm.
Tamam, içeride, o da içeride. İçeride, içeride.
Abi bir tane küflü alacağız ama. Bir tane küflü.
Abi içeride atom.
Tamam, bir tane klasik varsa ondan sonra.
Küflü devam ediyor mu?
Abi size bir daha soracağım.
Abi ben alayım sipariş, bana ver.
Bir şey yapalım, hep şey verelim, toplu verelim.
Bir daha bir istişare edeyim.
Aldıktan iki işte.
Tamam.
Peynirli.
Tamam.
Bir tane sucuklu.
Dört tane küflü peynirli.
Dört mü?
Abi kaşar sucuk küflü kavurma yaptın mı?
Bitti.
Alayım mı? İki tane söyleyeyim.
İçeride yani, içeride geliyor. Tabii geliyor.
Dört tane küflü peynirli. Bir tane
Arkadaşa selam verelim.
Sucuklu.
sucuklu küflü peynir olacak mı kaşardan mı?
Devam edelim abi.
Küflü, küflü doldur, küflü doldur, küflü doldur.
Kaşar. Tamam, beş oldu.
Hangi basa duruyor hemen. Osman bas, bas, bas. Doldur abi küflü peynirlerini. Ha.
Beyaz peynirli. Anladın mı?
Şey soru. Dört tane küflü.
Evet, dinle. Bana söyle, ben dinliyorum.
Dört tane küflü, bir tane beyaz peynirli, bir tane kaşarlı, bir tane sucuklu.
Tamam.
Sucuk kaşarlı bir tane.
Sucuk kaşar. Beyaz peynirle kaşar dediğiniz aynı şey zaten.
Aynı. İki veya Heh.
Sadece kaşar değil, beyaz türlü peynir de onlar. Toplam yedi tane mi olacak?
Yedi oldu.
Birine daha sonra. Siz onları hazırlayalım, biz bir tane
Tamam.
Tamam.
daha söyleyelim.
Tamam efendim.
Sen ben içeride bekliyorum ya. Benim bir şey yapayım.
Ya bize gezme de yeter yani. Konya'yı sevmeyen gruplardan.
Hayır şeyde şöyle yiyelim. Geldiğimizde yiyelim.
Biz de bu arada Beyza. Şey kaldı sadece Sezen Aksu bu arada.
Ha?
Sezen Aksu'nu da söyleyeceğim. Vallahi mı?
<laughs>
Vallahi çok iyi ya.
Osman sen bana kağıt ver oradan beş altı. Şu beş altı kağıt çek. yedi sekiz tane. Ver sen bu tabağı, kes ben paketi. Kalem de ver.
Orada küflü peynir var mı? Bir peynir al. Bir peynir al. Hı.
O biraz daha.
Tamam.
İki dakika dur da şunları saralım da mesela.
Evet. Yansın bunlar. Ama şunları ağzına al. Kaşarlı olanlar, sucuklu olanlar. Hı. Tamam.
Tabak ver Osman. Osman tabak ver.
Efendim küflü geliyor. Bir saniye. Şu da küflü.
Boş tabak ver Osman. Osman boş tabak, boş.
Tamam. Heh, şöyle.
Dur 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 keseceğiz. Bunlar şimdi orada zor yer.
Aynen.
Tamam. Ahmet ben sana kaşarlı vereyim. Şu kaşarlı.
Küflü sucuğu da ver.
Şu da kaşarlı. Küflü sucuk mu? Bir saniye.
Kapat açmasın.
Kaşar.
Şu da küflü sucuk. Tamam mı? Ver. Ver zaman. Ahmet şuna da yaz. Küflü sucuk diye. Ee, şu kaşarı yazmadım bak.
Bu ne?
Şimdi yazayım her şeyi.
Küflü abi. Küflü.
Ver, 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 ver. Küflü, küflü, küflü. Başka yok zaten, küflü hepsi. Ayırdım onları. Ver, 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 çabuk. Al. Al. Hemen soğutmadan, tamam mı? Yukarıdan sıcağıyla yiyin. Ah salon olsa şu çıktıyla verebiliriz, o daha hoş olur ama. Yasak işte, abi, yapacak bir şey yok.
Açılınca biz yine geliriz.
İnşallah.
Normal olanları yazmıyor.
Çağlak. Aynısı zaten onun.
Biliyorum. Muhtemelen.
Elinize sağlık, kolay gelsin, hayırlı işler.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Buradan mı girdiler bunlar?
Kaçtı ya.
Buradan girdiler.
Burada hayır. Evet. Konu şu tarafta.
Vay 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 vay. Vallahi billahi. dört yüz lira abi.
Şey, acil sekiz tane.
Bunlar boşluymuş herhalde.
Şimdi meşhur yağ somunlarımızı aldık ve onları yiyeceğiz. Bu görüntüleri sizlere göstermiyoruz çünkü gelmeyen arkadaşlarımızın canı çekebilir. O yüzden bize afiyet olsun.
Akrabayızdır valla.
Hayırlı olsun.
Ben başlayayım.
Başlayayım diye bitti zaten sana.
Ee, Aytaç Akbaş. Akdeniz'de okuyorum, ikinci sınıf. Burada yaşıyorum.
Hangi bakıyorsun?
Ben sanırım avukat olacağım. Yani kardeşim de hukuk okuyor benim. O da diyor Ankara Üniversitesi'nde birinci sınıf diye.
Hangi üniversitede?
Şey
Lütfen birkaç kişi daha gelebilir mi?
Ya hadi
Yani çok
Evet, o bayağı iyi.
İyi yanıyor.
Isındı mı?
Geliyor. Tam aşağıya inmiyor şu an.
Abi diğer arkadaşı alacak mıyız?
Arkadaş kim?
Kesin mi? Kesin. Konya, o zaman Konya'dan beraber geleceksiniz. Konuştunuz mu? Niye konuşmadınız?
Konuşacağız. Konuşacağız. Annemle konuşacağız.
Sen de- He, ama şey kesinmiş.
Ya biletler daha açılmadı. O güne.
Sabah mı geleceksiniz siz?
Hayır canım, iş çıkışı geliriz.
Akşam altı buçukta.
Altı.
Ben sabah gitmeyi düşünüyorum.
Yo, sabah gelsin.
Abim orada okuyor benim.
Vay.
Tamam.
Aytaç, Aytaç nerede?
Ben akşam gelirim.
Ben de akşam buçuk.
Dedikodu havası.
Evet. Bir dedikodu başlamış sonra.
Hadi hocaların dedikodusunu yapalım.
Sezen?
Ben bayılıyordum fakültedeyken.
Merhabalar. Tatlı yiyeceğim.
Bizim hocalar da böyle polemikliydi yani. Böyle siyasi olaylar falan vardı.
Bugün diyet yok. Bugün tatlı var.
Şu benim suyum mu?
Sayfanda diyet diyet paylaşıyorsun burada.
Sezo Cooks. Takip edin. Evet.
Herkes Instagram'ını veriyor burada.
Se- sezon.
Sezo Cooks.
Ya.
Diyet yemekleri için ve spor videoları için beni takip etmeyi unutmayın.
Hacer bayağı iyi gömüyorsun.
Niye ben ya?
Enerjik bir insan mıyım?
Ayşe işte.
Lan ne yazayım ona?
Bence değilim.
Peki Konya beğendin mi?
Selamlar.
Canım Ayşe de.
Hürmetler yazayım.
Daha önce Konya'ya gelmedim. Bak düz tut.
Hürmetler aynen.
Düz tut.
Ellerinden öperim.
Heh.
Aynen. Bu şekilde düz tut.
Abi benim annem de Urfa, ona uygun şeyler yazarsın.
Daha önce Konya'ya gelmedim. İlk defa Konya'ya geliyorum ve bir daha da gelmem diyormuşum.
Oo, Urfa'nın evet. Urfa'da Urfa'nın neresinden?
Yazıklar olsun.
İçinden.
Yok ya, gelirim tekrar. Şimdi şunu şöyle tutalım, senin de sesin gel duyulsun.
Ha, duyulmuyor muydu?
Evet, bu şekilde olunca duyulmuyor ama böyle çevirmemiz lazım duyulması için.
Neyse bir şey olmaz.
Senin kitabı burada.
Aytaç.
Yeniden merhaba sevgili herkes. Bugün Konya toplantısındayız ve buradaki üyelerimizle birlikte bir...
Bozmaya geldim.
Evet.
Bu sefer hemen.
Bugün çok fazla konuşamıyorum.
Aytaç spor atma derdinde.
Sonra E C
Abi ben atmıyorum ki. Ben atmıyorum.
Oldu ya.
Çünkü şu... Heh.
Şuraya bak.
Kanka şu olabilir mi?
Aa, oraya yaklaştırınca gidiyor.
Aytaç buradan daha çok bırakmışsın.
Ne haber Aytaç?
Tebrikler.
Abi video mu çekiyorsun?
Evet.
Hadi ya.
Önceki buluşmadan bu yana nasılsın?
Ben yaptım, imzayı alamadım.
İyiyiz ya.
Fatma abla.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Evet. <laughs> Bugün Bir Tutam Hukuk Derneği Konya temsilci, temsilciliğindeyiz. Cümle kuramıyorum.
Merhaba. Burada şarkı açtık ama kimse söylemiyor. Eğer Dila Hatice Şen olsaydı söylerdi.
Dila gözümüz seni arıyor.
Evet Dila, burada olmalıydın. Kalbimizdesin.
Dila şey, Nemrut'un kızını şey söyle böyle, İngilizce tizlere falan çıkıyor.
İngilizce mi söylüyor?
İngiliz.
Merhaba herkese. Merhaba Konya halkı. <laughs> Bugün Konya'dayız ve Konya ekibiyle birlikteyiz. Çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi onları tanıyacağız.
Hacer merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Hacer nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Bize kendini tanıtabilir misin?
Ben Hacer, Konya K T Karatay Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Biraz heyecanlı gibisin.
Yani nedense heyecanlandım. <laughs> Normalde daha sakinim ama şimdi heyecanlandım.
Elindeki kitap kimin ya?
Ha evet, bu arada <laughs> kitabıma yoğunlaşalım. Özel imza alanda bakın. Evet. Adım adına.
Hacer, dernekle ilgili görüşlerin, bugünle ilgili görüşlerin neler? Nasıl geçti bugün?
Çok güzel geçti. Çok güzel samimi bir ortam vardı. Sizi de bekleriz derneğimize.
Hacer teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi yanımızda Hidayet Yaşar. Evet Hidayet, merhabalar.
Merhabalar.
Hidayet, orada ışık biraz yansıyor. Seni şu tarafa doğru alalım. Hidayet nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hidayet Yaşar kimdir? Tanıyabilir miyiz seni biraz?
Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum. İkinci sınıf öğrencisiyim. Hukuk Fakültesi. Ee, yaklaşık dokuz aydır Bir Tutam Hukuk Derneği üyesiyim. Ee, öncelikle bugünü düzenledikleri için dernek başkanımıza ve yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum. Ee, sevgili Aytaç arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Bugün hazırlanmasında emekleri büyüktür. Çok samimi, çok güzel bir ortam vardı. Ee, ikinci buluşmayı bekliyoruz.
<laughs> Bugünkü buluşmayla ilgili aklında kalan en önemli şey neydi?
Bizi biz yapan en önemli unsur bence samimiyet. Ee, bu samimiyeti biz koruyabildiğimiz sürece derneğimiz Türkiye'de ve dünyada büyük başarılara imza atacaktır. Önemli bir sivil toplum örgütü olarak yerini alacaktır. Ben de bugün bunu canlı şahidi oldum. Samimiyetimizi gördüm.
Hidayet çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel anlattın. Devam ediyoruz şimdi. Aytaç sendeyiz.
Evet Aytaç, şimdi sıra sende. Seni tanıyoruz ama yine de anlatmak istediğim başka şeyler varsa.
Beni tanımak isteyen arkadaşlarımız bir önceki vlogumuza bakabilir. Hem izlenme de artmış olur.
Evet, önceki şeyin videonun linkini de şöyle göstersene.
Şuradan, şuradan.
Şu tarafa.
Evet.
Evet, Ankara buluşması.
Kim var? Tamam. Bugün üç kişi buluştuk. <laughs> Fatma gelir şimdi.
Evet Bengüsü, seni tanıyalım.
Ama ben ne, di- ne diyoruz normalde?
Kendini tanıt.
Nerede okuyorsun, nerede yaşıyorsun ve bugüne dair düşüncelerin neler?
Bugün nasıl geçti? Biraz utanıyor. Ben öncesinde hemen bugünün günün anlam ve önemine binaen
Birkaç söz söylemek istiyorum. Bugün Ankara'dan Sezen Aksu, Güzide Fatıma Gürbüz, yani Ankara temsilciliğinde bulunan arkadaşlarımız ile Konya temsilciliğine geldik. Burada bulunan arkadaşlarımızla bir araya geldik. Çok güzel sohbetler gerçekleştirdik. Sağ olsun Konya temsilciliğimizdeki arkadaşlar bize hazırlık yapmışlar. Bazı güzel yiyecekler hazırlamışlar. Onları yedik. Buradaki temel amacımız sohbet ve samimiyetti. Ben bunu gerçekleştirebildiğimizi düşünüyorum. Umarım bundan sonraki yapacağımız tüm etkinlikleri de sizlerle birlikte paylaşabiliriz. Çünkü artık YouTube'un önemli bir mecra olduğunu biliyoruz ve artık bundan sonra Bir Tutam Hukuk Derneği de YouTube'da. Şimdi sözü Bengüsü'ye bırakıyorum. Bengüsü.
Merhaba arkadaşlar, ben K T O Karatay Üniversitesi birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün Konya temsilciliğinde çok güzel vakit geçirdik, pek çok şey paylaştık. Bu kadar. <laughs>
Alkış.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi mutfakta ne yapıyorlar? Bir oraya gidelim.
Bakalım bir de mutfağa gidelim.
Ankara'daki mutfak buluşması gibi. Evet ya.
Bakalım mutfağımız mutfağımız aşağıda mı?
Mutfağımız aşağı.
Neden geliyor? Çekiyor mu?
Merhabalar, merhabalar. Sizi tanıyabilir miyiz efendim eğer müsaitseniz?
Bir köpüklü kahvemiz.
Evet ama annem telefonu açtı. Bir saniye sonra tanıyabilirim.
O zaman biz bir mutfağa geçelim. Mutfaktakilere bakalım. Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanımak için geldik buraya. <laughs>
Ee, tabii Merve ben. Atatürk Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yeni üye oldum. Bu kadar. <laughs>
Bugünkü buluşmaya dair düşüncelerin neler?
Ee, çok güzel eğlendik, sohbet ettik, konuştuk. Güzeldi.
Teşekkürler. <laughs> Başka söylemek istediğin şeyler varsa da söyleyebilirsin.
Ee, şu anlık yok. <laughs>
Teşekkür ederiz. Ve bugünün en büyük emektarı Avukat Fatma Çağlak. Bize ofisinin kapılarını açtığın için. <laughs> Bol köpüklü.
Merhaba, ben Fatma Çağlak. Şu an çok belli olmasa da avukatım ve Aytaç'ın bize getirdiği tatların borcamını yıkıyorum. <laughs> Lütfen bunu yayınlamayın. <laughs> Durun, ben çektireceğim birazdan.
Hiç anlamıyorsun kamerayı.
Fatma, bir Türk kahvemiz yok mu acaba? Bir Türk kahvesi alabilir miyiz?
Var var, dur. Bol köpüklü. Varsa alabilirsiniz ama bir dakika.
Güzide tanıyabilir miyiz? Güzide çok utangaç.
Güzide, evet sendeyiz.
Evet.
Evet.
Tanıt kendini yavrucuğum.
Buraları keselim ne olur. Yeni kankam.
Merhabalar.
Yeni kankam olur kendisi. Gel canım gel.
Hacer'cim, bir dakika. Hacer'cim sen beni tanıtabilir misin?
Utanma.
Nasıl olsa beni benden daha iyi tanıyorsun.
Evet. Bugün tanıştık, çok anlaştık, çok sevdim kendisini. Sözü kendisi, sözü kendisine bırakıyorum.
Ben de artık.
Onu tanıyalım.
Evet, merhaba, ben Güzide. Ankara vlogunda da...
Vlogu.
Buralar hep koyulacak.
Tamam dur, baştan başlıyoruz.
Hadi ya, geçti, çok güzel sözü bıraktım sana ya, hadi.
Merhaba, ben Güzide.
Hacer'in kankasıyım.
Arkadan, <laughs> arkadan kopya vermeyelim lütfen.
Dur tamam.
Alakam yoktur.
Dur kendimden. Merhaba, ben Güzel. <laughs> Ya yapmayın Allah aşkına.
Ya bir durun kız.
Bir dakika hocam.
Şu an kendisi
Utangaç demeyelim de kameralara alışkın değilim.
Ama kameralara alışması için kendini tanıtması lazım. Bir de kendisini tanıyoruz.
Peki kameralara neden alışmam gerekiyor? <laughs> Bundan da bahsedelim.
Çünkü geleceğin ünlü bir avukatı olarak çıkıp açıklamalar yapacaksınız.
Peki.
Alalım buyurun. Bravo.
Ver alkışı.
Tamam. Evet, ben hazırım.
Evet, seni tanıyalım.
Başla istersen.
Merhaba, ben Güzide. <laughs> Karatay Üniversitesi son sınıf öğrencisiyim.
Ha gayret.
Ee, Ankara'da yaşıyorum.
Niye heyecanlandın?
Ankara buluşmasında da vardım. Burada da varım. Çünkü derneğimizi çok seviyorum. Bu şekilde.
Bugün nasıl geçti?
Beyza'yı
Bugün çok güzel geçti.
Bugün nasıl geçti?
Çok eğlenceliydi. Arkadaşlarımı gördüm. Çok mutluyum.
beni gör.
Hacer'i tanıdım.
Güzel senin.
Çok güzeldi her şey. Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Biraz Sezen neden ağlıyorsun?
Ya Sezen, Sezen Konya'ya bir daha gelirsin, saçmalama ya.
Buradan gitmek istemiyorum.
Sezen neden ağlıyorsun?
Ya çok duygulandım gerçekten, Güzide'nin konuşuyorum.
Evet Beyza, seni tanıyalım. Hoş geldin, merhabalar.
Sezen'e peçete yetiştirdim. Böyle de iyi yürekliyim. Merhaba.
Kendini övdün, buyur.
Kendimi övmeyi hiç sevmem bu arada. İsmim Beyza Nur Çelik. Ee, K T O Karatay Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Burslu okuyorum. <laughs>
Burslu olduğunu neden belirttin acaba?
Ee, öyle belirtmek istedim. <laughs>
Bugün nasıl geçti Beyza?
Bugün harika bir gündü. Annem umarım video izlemez. <laughs> Onun dışında çok harika bir gündü. Ee, villada olmaktan da ayrıca bir mutluluk duydum. Böyle.
Derneğimizle ilgili ne düşünüyorsun?
Ee, derneğe ben uzun yıllar önce <laughs> kayıtlı.
Bayağı da espritüelsin.
Yani işte başkandan geliyor espri.
Hmm.
Ee, dernek hakkında ne düşünüyorum? Gerçekten e, sosyal bir dernek olduğunu ve hukuk fakülteleri öğrencilerine bir şeyler kattığını düşünüyorum. En azından bana katıyor yani. Siz hemfikir olmak zorunda değilsiniz. Bu şekilde Ankara'dan arkadaşlarımız bizi görmeye geldi. Mutluyuz, huzurluyuz. Peçete de
Beyza teşekkür ediyoruz. Şimdi Sezen'i tekrardan her vlogda Sezen'i tanıyacağız. Kendisi biraz hüzünlendi derneğimizin e, bu buluşmasında. Sezen'i dinliyoruz. Evet Sezen, sendeyiz.
çıkartayım yine. <laughs> Merhabalar, ben Sezen. Az önce gözüme bir şeyler kaçtığı için ve biraz da bu buluşmadan dolayı çok duygulandım. <laughs> Ben öncekinde kendimi tanıtmamışım. Kendimi tanıt... Merhaba. <laughs> Merhabalar, ben Sezen Aksu. Erciyes Üniversitesi'nde dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bu sene inşallah mezun oluyorum ve akademisyenliği hedefliyorum. Her like inşallah akademisyen olursun Sezen <laughs> demek.
Sezen, peki senin doğuştan vlogger olduğunla ilgili bir bazı yorumlar geldi diğer video. Ne söylemek istersin bu konuyla ilgili?
Bazı insanların doğuştan star ışığı olabilir yani, yani benim gibi ve ben bundan çok memnunum. İnşallah bunu da en iyi şekilde kullanacağım. Bütün vloglarda beni göreceksiniz. Özellikle İstanbul <laughs> İstanbul vlog için söz veremem ama buradan tekrar İstanbul'dakilere ben <laughs> sevgilerimi iletmek istiyorum. Yavaş yavaş geliyoruz oraya doğru.
Bugün yanımızda Konya İl Temsilcimiz, aynı zamanda derneğimizin Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Fatma Çağlak var. Fatma Hanım, buyurunuz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Çağlak. Bu derneğin Muhammed arkadaşımın da söylediği gibi e, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. Bugün arkadaşlarımızla bir araya geldik ve benim için çok çok güzel bir gündü. Güzel bir anıydı. Her günümüzün böyle olması dileğiyle bu derneği de bu çocukları da çok seviyorum. <laughs>
Yorucu ama çok güzel bir buluşmayı daha geride bıraktık. Konya'da buluşmak, sizlerle birlikte olmak çok güzeldi. Eğer siz de bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Önceki kapanışta da yaptığım gibi herkese sağlıklı, mutlu ve başarılı günler diliyorum. Katılan bütün arkadaşlarımıza teşekkür ederiz. Ayrıca diğer temsilciliklerde olan arkadaşlarımıza da kucak dolusu sevgilerimizi iletiyoruz. Hoşça kalın. Hadi artık eve gidelim. <laughs>